Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Huawei'nin yeni amiral gemisi Mate 8'in geniş incelemesiyle karşınızdayım. Huawei Mate 8'in öne çıkan belli başlı birkaç özelliği bulunuyor. Şimdi dilerseniz bu özelliklerden bahsedelim. Telefonun üzerinde 6 inç büyüklüğünde Full HD bir ekran bulunuyor. Ama bu ekran telefonun ön tarafına çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş durumda. 4000 mAh'lik bir bataryası bulunuyor telefonun. Bu batarya çok uzun süre gidebiliyor. Ve içerisinde Huawei'nin HiSilicon Kirin 950 işlemcisi bulunuyor. Bu da piyasadaki en iyi işlemcilerden bir tanesi. Öne çıkan özellikleri kısaca böyleydi. Tasarımına baktığımızda telefonun arka tarafı komple alüminyum. Kapağı çıkartamıyoruz, bataryayı değiştiremiyoruz. Ön tarafında Gorilla Glass 4 camı var. Yukarıda ahizeyi görüyoruz. Ahizenin yanında kamerayı, kameranın yanında sensörü ve bildirim ledi bulunuyor. Alt tarafında Huawei logosunu görmekteyiz. Ön taraf, üst, alt boşluklar çok ince tutulmuş ve çerçeveler oldukça ince yapıda. Arka tarafına baktığımızda ise burada kamerayı görmekteyiz. Kameranın yanında flash, altında parmak izi okuyucusu bulunuyor. Kamera çok az da olsa bir çıkıntı yapıyor ama çok hoş durduğunu söyleyebilirim. Alttaki parmak izi okuyucusuyla bir uyum içerisindeler. Alt tarafında Huawei logosunu görmekteyiz. Onun da altında bazı sertifikalar bulunuyor. Onun altında da modeli ve Çin'de üretildiği yazıyor. Sağ tarafına baktığımızda ses açma, kapama ve güç tuşunu görmekteyiz. Sol tarafına baktığımızda ise çift sim kart girişi. Dilerseniz bu sim kartlardan bir tanesini SD kart girişi olarak da kullanabileceğiniz slot bulunmakta. Üst tarafında 3.5 mm jack girişi ve mikrofon. Alt tarafında 2.0 USB girişi, bir adet hoparlör, bir adet mikrofon ve 2 adet vida görmekteyiz. Aslında alt tarafta 2 tane hoparlör varmış gibi duruyor ama bunlardan sadece bir tanesi hoparlör ama iki hoparlör gücünde bir ses verdiğini şimdiden söyleyebilirim. Telefon adına yakışır bir şekilde 8 mm bir inceliğe sahip ve 185 gramlık bir ağırlığa sahip. Ağırlık biraz fazla gelebilir. Bunun sebebi ise 6 inçlik Full HD ekran ve 4000 mAh'lik batarya. Telefonun ekranı 6 inç büyüklüğünde Full HD IPS LCD bir ekran ve 367 ppi yoğunluğuna sahip. Bu söylediğim değerler kulağa biraz kötü gelebilir. Ama şu telefonu size verip de deseydim ki 2K ekranı var ve 400 ppi yoğunluğuna sahip deseydim kesin inanırdınız. Çünkü hem piksel yoğunluğu düşük ama hiçbir şekilde gözünüzü yormuyor, hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ekran yapmışlar. 2K deseler inanırsınız, öyle bir ekran açıkçası. Onun haricinde çok güzel bir şekilde ön tarafa ekranı yerleştirmişler. Çünkü 6 inç olmasına rağmen bazı 5.5 inç telefonlarla aynı boyutta kasa boyutu olarak. Aslında bunun sebebi çerçeveler değil. Bunun asıl sebebi üst alt boşlukların çok az tutulması. Çerçevelere baktığımızda Çok az da olsa çerçeve var. Hatta bu çerçeveler Samsung Galaxy Note 5'in çerçevelerinden bile kalın ama üst alt boşlukları azaltarak daha küçük bir kasaya 6 inci sığdırabilmişler. Gerçekten çok şık ve çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Parlaklık konusunda Xiaomi firmasında da gördüğümüz gibi güneş ışığı altında telefonun pozlamasını arttırıyor. Renkler biraz değişiyor. Biraz daha beyaza kaçıyor ama ekranı görerek işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama renkler bozuluyor. Onu söyleyeyim, güneş ışığı altında sadece. Onun dışında renk kalitesi ve doygunluğuna bakacak olursak biraz da koyular olabilirmiş. Koyular biraz yetersiz kalmış. Yani koyu renkler, siyah olan renkler biraz yetersiz kalmış. Ekranımız Gorilla Glass 4 teknolojisiyle korunuyor. Köşeleri 2.5D ekran olarak adlandırıyor. Böyle hafiften kavisli, parmağınız daha rahat kayıyor. Ve ekran kasa oranı %78, yani gerçekten çok güzel bir değer. %79 demek, yani çerçevelerin az olduğuna işaret. Kameralarına bakacak olursak arka tarafında 16 megapiksel çözünürlüğünde 2.0 diyafram açıklığına sahip optik imaj sabitleme teknolojisi kullanan yeterli seviyede, iyi bir seviyede kamerası bulunmakta. Yanında çift flaşı bulunuyor. Bir lazer otofokusu vesaire yok ama çok da kötü değil odaklaması. Fotoğraf kalitesinden bahsetmek gerekirse gündüz çekimleri gerçekten yeterli seviyede ama çok iyi seviyede değil. Çok iyinin biraz aşağısında. Gece çekimlerine gelecek olursak maalesef 2.0 diyafram açıklığı kullandığı için cihaz biraz daha düşük olsaydı gece çekimleri daha iyi olurdu. Çünkü gece çekimleri şu anda çok iyi değil. Fotoğrafı çekiyorsunuz, gece çekimi modunda çekiyor. Bunun için bir ayar yapmışlar ama her ne kadar ayar olsa da hafiften bir kumlanma fotoğrafta görüyorsunuz maalesef. Keşke diyafram açıklığı biraz daha düşük olsaymış. Gece çekimleri daha iyi olurmuş, onu söyleyebilirim. Kamera arayüzüne değinecek olursak kamera arayüzü bana bir yerden bir tanıdık geliyor. Xiaomi'nin arayüzüne çok benziyor. Xiaomi'nin kamera arayüzüne çok benziyor. Muhtemelen almış geçirmişler ama Xiaomi'nin arayüzünü çok beğeniyordum, kamera arayüzünü. Bunu da beğendiğimi söylemek isterim. Kısaca sağa sola kaydırıyorsunuz. Fotoğraf, video, güzellik, hızlandırılmış video, timelapse olarak geçiyor. Ve burada ek özellik olarak ışık resmi var. Işık resmi sayesinde uzun pozlamalar yapabiliyorsunuz ama otomatik olarak. Yani siz herhangi bir ayar yapmıyorsunuz. Sadece seçiyorsunuz ne yapmak istediğinizi. Ona göre size güzel uzun pozlama ayarı yaparaktan istediğiniz fotoğrafları elde edebiliyorsunuz. Çok güzel şeyler çıkartabilirsiniz bu özellik sayesinde. Onun haricinde aşağıda böyle bir yelpaze tarzı bir yer var. Buraya bastığınızda fotoğraflara efekt katabiliyorsunuz. İşte siyah beyaz, nostalji efektleri katabiliyorsunuz. Yukarıda bazı ayarlar var. Oraya tıkladığımızda panorama, süper gece, HDR, profesyonel mod, tüm otomatik odaklar diye bir şey var. Fotoğrafı çekiyorsunuz, ondan sonra istediğiniz yere odaklayabiliyorsunuz. Filigran var, bu bir uygulamaydı. Buraya geçirmişler. Ağır çekim, sesli not ve doküman düzeltme. Profesyonel moda değinmek istiyorum. Artık günümüzde her telefon firması artık bunu koyuyor telefonlarına, insanlar kendi ayar yapsın diye. Gerçekten güzel. İşte shutter'ı var, ISO'su var, pozlaması var. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Manuel ayarlar var. Beyaz ayarı var. Buradan profesyonel bir şekilde kendi elinizle ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Artık günümüzde çoğu üst seviye telefon içerisinde bu özelliklerle geliyor.
Video konusuna gelecek olursak maalesef bir eksiği var. 4K video çekemiyor. İşlemcisi çok iyi, kamerası da iyi ama maalesef 4K video çekemiyoruz. Bunun sebebini bilmiyorum. Keşke 4K videosu çekebilseydik. Full HD 60 FPS videolar çekebiliyoruz. Bir de Full HD 30 FPS video çekebiliyoruz. Şöyle bir durum var. Full HD 60 FPS'te çok fazla ISO'yu açamıyor telefon. Açmıyor nedensiz bir şekilde görüntü kumlanır diye. Bu yüzden gece çekimlerinde Full HD 60 FPS çekmek istediğinizde karanlık görüntüler alıyorsunuz. Ama 30 FPS'e düşürdüğünüzde ISO'yu daha da fazla arttırarak daha aydınlık görüntü alabiliyorsunuz. Bunlar yazılımla düzeltilebilecek sorunlar. Umarım yakın zaman içerisinde düzeltirler. Yeni bir telefon, o yüzden çok fazla bir şey demek istemiyorum. Ama keşke bir 4K özelliği de olsaydı. Çünkü hem işlemcin yeterli hem kameran yeterli. Şu anda günümüzde birçok üst seviye akıllı telefon 4K çekebilirken sen niye çekemiyorsun diye bir soru sormak istiyorum. Ön kamerasına gelecek olursak 8 megapiksellik bir ön kameramız bulunuyor. Hakkını veriyor gerçekten. Güzel ışıkta çok daha güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gece yine biraz daha pütürlü fotoğraflar oluyor ama gerçekten gündüz ışık, yani güzel ışığın altında çok güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Full HD 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. İşte güzellik ayarı var, fotoğraf ayarı var, yine filtreler var, siyah beyaz filtreleri. Onun dışında işte panorama çekebiliyorsunuz ön kamerayla. Bir ayna modu var, sesli not özelliği var, işte sesli fotoğraf olarak geçiyor. Ön kamerası da gerçekten güzel. Arka kamerası da çok iyi olmasa da çok az altında çok iyinin. Ama bence bu telefon için, böyle bir telefon için yeterli olduğunu söylemek isterim. İnsanları tatmin edecektir diye düşünüyorum. Arayüz konusuna değinmek istiyorum. Telefonun üzerinde Huawei'nin kendi arayüzü bulunuyor. Herhangi bir uygulama menüsü yok. Sayfalar halinde sadece. iPhone gibi düşünebilirsiniz örnek vermek gerekirse. Arayüz de bana bir yerden tanıdık geliyor. Maalesef yine Xiaomi'nin arayüzüne çok fazla benziyor. Hatta ayarlar kısmında güncelleme bölümü birebir aynı. Yani direkt açıp fotoğrafla bakabilirsiniz. Bizim Xiaomi Mi Note Pro incelemesinde karşılaştırabilirsiniz arayüzü. Gerçekten çok benzeyen bir arayüz var ama şunu söylemek isterim. Xiaomi'nin arayüzünü çok beğenmiştim. Bu telefonda öyle bir arayüz olduğu için bunun arayüzünü de çok beğendim. Çünkü hem akıcı hem de sade bir arayüz karşımıza çıkıyor. Yani sadece sayfaları sağa sola kaydırıyorsunuz. İşte bildirim panelimiz var. Bildirim paneli de çok fazla benziyor. Burayı özelleştirebiliyorsunuz vesaire. Güzel bir arayüz bizlere sunuyor. Hem performans hem pil performansı anlamında güzel bir arayüz yapmış Huawei. Onun haricinde arayüzde farklı güzel özelliklerimiz var. Bunlar neler? Benim hoşuma giden bir şey. Kemiğinizle hani böyle yumruk atarmışçasına şöyle şu şekilde vuruyorsunuz ekrana bir kez. Bildiğin vuruyorsunuz yani böyle. Ondan sonra bir harf çiziyorsunuz. Mesela C çiziyorsunuz. Ekranın herhangi birindesiniz. Önemli değil. Oyundasınız. Hiç önemli değil. Mesela C çiziyorsunuz. Direkt kamerayı açıyor. M çiziyorsunuz. Müziği açıyor. W çiziyorsunuz. O zaman da hava durumunu açıyor. Dilerseniz bu harfleri hem değiştirebiliyorsunuz hem özelleştirebiliyorsunuz. Mesela F çizip Facebook açtırabiliyorsunuz. Bu da enteresan olmuş. Şunu nasıl algılıyor onu bilmiyorum. Böyle vurduğunu algılıyor. Çok enteresan.
Bir pratiklik, bir hızlı erişim özelliği. Onun dışında yine Xiaomi'nin aynısını almışlar, koymuşlar. Tek elle kullanma modumuz var. Zaten bu olmasaydı hakaret ederdik bu telefon. Çünkü 6 inçlik bir telefondan bahsediyoruz. Her ne kadar kasası küçük olsa da tek elle kullanmalara yatkın bir telefon değil. O yüzden aşağıdaki navigasyon tuşlarından ortadan sağa veya sola çektiğinizde tek elle kullanma moduna geçebiliyorsunuz. Onun haricinde çift ekran özelliğimiz bu cihazda kullanılıyor ama çok fazla uygulama desteği yok. Bu da kötü bir şey olmuş. Yani ilerleyen zamanlarda bunu düzelteceklerini tahmin ettiğim için çok fazla bir şey demek istemiyorum. Çift ekran özelliğine de yine ekranı vurarak bir düz çizgi çektiğinizde çift ekran özelliği açılıyor ve ekrana tık tık iki kez vurduğunuzda ekranın fotoğrafını çekiyor. Güzel bir özellik, nasıl algıladığını bilmiyorum. Biraz zorlarsanız ekranı kırabilirsiniz. O da enteresan olmuş. Yani hızlı erişim için güzel düşünülmüş bir özellikten bahsediyoruz. Bu arada söylemeden geçmeyelim. Cihazın içerisinde Android 6.0 Marshmallow bulunuyor. Güncellemelerle 7'ye vesaire 8'e çıkacaktır diye düşünüyorum bu telefon. Çünkü işlemcisine birazdan geleceğiz. Gerçekten yeterli bir işlemcisi var. Ve onun dışında tema desteği var telefonda. Farklı temalarla kendinize özel arayüzler yapabiliyorsunuz. Simgeleri değiştirebiliyorsunuz. İşte arka fotoğrafı değiştirebiliyorsunuz. Küçük birkaç tema değiştirerek farklı bir telefon hissiyatı alabiliyorsunuz telefona. Kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz telefonu. Bir diğer konu telefonun güvenlik seçeneği. Telefon üzerinde bir parmak izi okuyucusu bulunuyor arka tarafta. Bu parmak izi okuyucusu yardımıyla parmağınızı kaydedip telefonu hızlı bir şekilde, gerçekten hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Üzerine parmağınızı getirip bekletmeniz yeterli. Ben ön tarafta parmak izi okuyucusu seviyorum ama büyük bir cihaz olduğu için 6 inçlik bir cihazdan bahsediyoruz. Arka tarafta olması çok sorun çıkartmıyor. Sadece masaya koyduğunuzda şifreyi elinize girmeniz gerekiyor. Çünkü arka tarafta erişmeniz zor olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi telefonun en önemli özelliğinden bahsedelim. İşlemcisi. İçerisinde Huawei'nin ürettiği HiSilicon Kirin 950 işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 8 çekirdekli bir işlemci. Bu 8 çekirdeğin 4 tanesi ARM Cortex A72. A72 ilk defa diyorsunuz çünkü ilk defa bu cihazda kullanılıyor. Yeni bir nesil bir çekirdek türü. Diğer 4 tanesi de Cortex A53. Bu da biraz daha yavaş, 1.8 GHz'de çalışan, A72'de 2.3 GHz'de çalışan bir işlemci. Onun dışında işlemci 16 nanometre teknolojisinde üretilmiş bir işlemci. Baktığımızda aslında 16 nanometre çok yaygın değil ama bu telefonda kullanmışlar. Farklı bir bakış açısı ve farklı bir yöntem denemişler açıkçası. Ve grafik birimi olarak da Mali T880 kullanıyor. Bu da çok yeni ve üstün bir grafik birimi olduğunu söylemek isterim. Benim elimde tuttuğum telefon 4 GB RAM ve 64 GB'lık hafızaya sahip olan model. Bunun 3 GB RAM ve 32 GB hafızaya sahip olanı var. Bir de 4 GB RAM ve 128 GB hafızaya sahip olan modeli mevcut. Aynı zamanda söylediğim gibi 4000 mAh'lik bir bataryası bulunuyor cihazın. Test sonuçlarına baktığımızda yeni Antutu'da 92.000'lik bir skor oluyor. 93.000'e daha yakın aslında. Yani gerçekten çok iyiyim ve en üst seviye. Şu anda top 1'de, yani birinci numarada yer alıyor bu işlemci ve bu telefon.
Aslında ben Antutu'ya çok fazla güvenen biri değilim. Bunu her defasında vurguluyorum. Ama yine bazı arkadaşlar için önem arz ediyor ve bir numarada olan bir telefondan bahsediyoruz şu anda. Antutu'da birinci numarada. Onun dışında Geekbench 3 testine baktığımızda ise 17.000'lik tek çekirdek, 62.000'lik de çoklu çekirdek performansı alıyor. Bu değerlerde gerçekten çok iyi. Şu anda günümüzdeki en iyi işlemci olduğunu söylemek isterim. Hem çekirdek bazında hem kullanım bazında hem oyunlarda gerçekten çok iyi. Oyunlarda demişken oyunlardan da bahsetmek gerekirse oyunların zaten hepsini bir zahmet açsın. Çünkü hem Antutu'da birinci hem Geekbench'te en iyi skoru alan bir işlemciden bahsediyoruz. Ve bunun asıl sebebi ise, bunu da vurgulamak istiyorum, Full HD ekran var. Eğer bu telefon 2K olsaydı şu anda bunların hiçbirini göremiyor olurduk. Çünkü 2K telefonu daha fazla zorluyor. Ama Full HD olup gerçekten iyi bir ekran olduğunu da tekrardan vurgulayayım. Oyunlarda her oyunu çok rahat açıyor. Grafikleri yüksek ayarda çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Peki ya ısınma sorunumuz var mı? Herhangi bir ısınma oluyor mu? Normal olması gereken bir ısınma oluyor telefonda. Ne yüksek ne çok düşük. Ortadan biraz daha düşük seviyede bir ısınma telefonda alıyor. Telefon 16 nanometrede üretilmiş bir telefon. Belki 14 olsaydı daha az ısınırdı. Ama farklı düşünmüş, farklı bir taktik denemişler. Bence hiç sorun yok. Gerçekten hem performans hem ısınma konusunda gerçekten iyi bir cihaz olduğunu söylemek istiyorum. Ve şunu da vurgulayayım. Telefon içerisinde bir ayar var. Onu açtım. Telefonun pil kısmına erişebileceğiniz performans modu. Şu anda ben telefonu performans modunda kullanıyorum. Bir de bunun normal modu var. Ben performansta kullanarak yaptığım sonuçlardan size bahsediyorum. Lütfen telefonu değerlendirmeden önce bu performans modunu alın. Ondan sonra değerlendirin. Çünkü modlar telefonu fark ettiriyor. Oyunlarda vesaire açmanız gereken bir özellik. Daha iyi sonuç alabilmeniz için. Çünkü aldığınızda diyebilirsiniz abi bunun performansı çok kötü diyebilirsiniz. Ki öyle de olmaz o modda bile olsa. Ama performans modunu aldığınızda daha iyi bir sonuç alacağınızı tahmin ediyorum. Tüm bu performanslarda asıl önemli nokta, bizim artık yeni yeni değinmek istediğimiz nokta, kimsenin değinmediği nokta. Peki bu telefon oyun performansı güzel, sonuçlar da güzel ama bize gerçeği verin. Yani size gerçeği vermek istiyoruz. Gerçek şu. Bu telefonu günlük hayatında nasıl kullanıyorsun? Kasıyor, donma oluyor mu? Ondan bahsedelim. Bu da önemli bir nokta. Çünkü artık sonuçlar hikaye. Sen eline aldığında telefonu 2-3 uygulama açtığında kasma, donma vesaire oluyor mu, olmuyor mu? Bu telefonda arkadaşlar yani kullandığım süreci boyunca gerçekten iyi bir arayüz performansı olduğu için, iyi de bir işlemcisi olduğu için kasma, donma hiçbir şey görmedim. Hiç teklemiyor telefon. Onun dışında günlük kullanımda gayet rahat bir telefon. Büyük olmasına rağmen rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde ses sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Alt tarafta dediğimiz gibi bir tane hoparlör bulunuyor. Çift gibi görünüyor ama bir tane. Ben telefonu ilk ses dinlediğimde sanki stereo hoparlör varmış diye zannettim. Bir baktım internetten, aa Stereo değilmiş, mono hoparlör varmış. Ben çok şaşırdım. Çünkü gerçekten yüksek bir ses kalitesi var ve kaliteli bir sesi var. Şu anda da bildirim geldi. Bu hemen kendini övdüğünü anlayınca bildirim geliyor. Bildirimi de bize verdi ve gerçekten güzel bir ses kalitesi var. Hem müzik dinlerken hem oyun oynarken iyi bir deneyim size sunuyor. Yan çevirip oyun oynarken de elinizde kapatmanız biraz zor. Çünkü biraz daha yukarıda kalıyor hoparlör. Elinizde de kapatmıyorsunuz. Bu da benim sevdiğim bir nokta oldu arkadaşlar. Üçüncü telefonun en önemli özelliği pil performansı ve bataryası. Tamı tamına 4000 mAh'lik bataryadan bahsediyoruz. Gerçekten çok ciddi bir rakam. Samsung sığdıramıyor, yani sığdıramadığını iddia ediyor gibisinden. 4000 mAh bu telefonu nasıl sığdırmışlar bilmiyorum. Hem ince hem orta seviyede bir ağırlığı var. Gerçekten çok iyi bir pil performansı sunuyor bize. Zaten oyun performansı videomuzu izlerseniz orada pil performansı da yapıyor olacağız. Oyun oynayarak pil performansını test edeceğiz. Ben kullandığım sürece bazen bakıyorum yani rahat rahat ya özgürsün. Böyle bir ferahlık var üzerinizde. <laughs> Şarjım ya ne şarjı? Şarjı bitmiyor ki gibisinden oluyor. Rahat oluyorsunuz, özgür oluyorsunuz. Bir günü zaten bir gün yani bırak bir günü geç. Bir gün zaten gidiyor. Bu onun için bir şey değil. 1,5-2 günü çok rahat tamamlıyor. Ve şöyle bir şey, telefona kapatıp bıraktığınızda bir yere şarjı bitmiyor. Yani arkada bir şeyler çalışıp yemiyor. Bu da beni çok sevindirdi. Gerçekten iyi bir pil performansı var. Çok iyi bir pil performansı var hatta. O yüzden hoşuma gitti. Ve onun dışında hızlı şarjımız da var. Çünkü 4000 mAh bir pilden bahsediyoruz. Bu çok geç şarj olması lazım. Normal bir şarjla maalesef çok geç şarj olur. Çünkü yüksek bir batarya. Kendi hızlı şarjı ile 2,5 saatte full şarj olabiliyor. 2,5 saat çok geldi diyebilirsiniz ama 4000 mAh ona da katlanmak lazım. Zaten 1 saat şarj etsen nereden baksan 3000 mAh'i de olsa 3000 mAh'le de bayağı gidersin diye düşünüyorum. Bak böyle mantıken de düşünebilirsiniz. O açıdan batarya performansı ciddi anlamda hoşuma gittiğini söylemek isterim. Evet, telefon hakkında söylemek istediklerim böyleydi. Şimdi kısaca son bir değerlendirme yapalım. Telefona baktığımızda neredeyse kusursuz bir telefon denebilir. Bataryası mükemmel. Performansı çok güzel, kamerası güzel, tasarımı güzel, ekranı Full HD ama gerçekten çok güzel bir ekranı var. Kasa, ekran oranı çok güzel. Masaya koyduğunda ben buradayım diyor. Parmak izi okuyucusu var. 16 megapiksel, 8 megapiksel kamerası var. Sesi güzel, hızlı şarjı var. Telefonun tek eksiği 4K video çekemiyor. Bu. Yani bunu da takmıyorum ben şu anda. Başka bir eksiği var mı diye baktım. Bayağı bir düşündüm. Yani Allah Allah dedim ya. Telefona bak dedim. Tam aradığımız telefon. Çünkü mesela Samsung yapıyor, işte bataryayı küçük yapıyor, işte arayüz kasıyor, işte şu oluyor, bu oluyor. Arayüzü güzel, bataryası güzel, performansı güzel, kamerası güzel, ekranı büyük ama küçük.
Daha ne istiyorsun diye ben burada şey yaptım. Gerçekten çok beğendim cihazı. Ama gelelim diğer noktaya. Telefon Türkiye'ye gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü yurt dışına biraz pahalıya zaten çıktı. 800 dolar, 750-800 dolar gibi fiyattan çıktı. Şu anda elimde tuttuğum model 64 GB ve 4 GB RAM'e sahip olan modeli. Bence alınırsa bu alınır. Ama bu da biraz pahalıya çıktı. Huawei zaten biliyorsunuz günümüzde Türkiye'ye yavaş yavaş geldi. Aslında bayağıdır var ama kendini yavaş yavaş öne çıkartıyor. Bu yıl muhtemelen daha da çok şeyler göreceğiz Huawei'den. Bu telefonun getirmeme olasılığı yüksek. Çünkü fiyat çok fazla yükseğe gelecek. Yani 3000 TL'leri bulabilir, hatta 3500'leri bile bulabilir. Çünkü vergisiydi, gümrüğüydü, şuydu, buydu derken telefon pahalıya gelirse Huawei Türkiye getirmez. Çünkü kimse bu telefonu almaz. Her ne kadar kusursuz bir telefon olsa da, neredeyse kusursuz bir telefon olsa da tek sorunu 4K çekmesi. Onu da önemsemiyorsanız güzel bir telefon. Peki nereden alabilirsiniz? Tekno Mali'den alabilirsiniz bu telefonu. Başta da söyledik. Tekno Mali'nin Facebook sayfasından iletişime geçerek bu telefonu temin etme şansınız var arkadaşlar. Siz de eğer böyle bir telefon istiyorsanız, ki benim hoşuma gitti. Metal kasa, parmak izi okuyucusu kusursuz denebilir. Gerçekten hoş olmuş Huawei. Umarım Türkiye'de gelirse çok daha mutlu oluruz uygun fiyatlara. Çünkü üzerine bir şeyler eklenmeden güzel bir fiyata Türkiye'ye gelirse insanlar bu telefonu alacaktır. Hem de kapış kapış diye söylüyorum. Bu yıl Huawei güzel geçirecek gibi tahmin ediyorum. Çünkü bu telefon çok satacak. Her ne kadar Türkiye'ye gelip gelmeyeceği kesin olunmasa da telefonun yurt dışında çok fazla satacağı kesin. Telefon hakkında söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı ve keyifli bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope'dan takip edebilirsiniz. Videoyu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.